Biraz onun şiirlerini konuşacağız inşallah. Evet, İbrahim Halil Akboyun hocamız, hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk kıymetli Caner Hocam. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz elhamdülillah. Sağ olun.
Evet, Allah iyilik versin. Allah razı olsun. Evet, e, Mehmet Kayalar abimizin şiirleri var tabii ki. Mesela Ayasofya şiiri var değil mi? E, İbrahim Halil Hocam, e, Fatih Sani diyor değil mi?
Evet, evet. Aynen.
Ayasofya'yı. <laughs> Evet.
Fatih Sani. Aynen.
Evet, Fatih Sani diyor. Evet, buyurun, e, sizden dinleyelim onun şair yönünü, şiirlerini İbrahim Hocam. Buyurun.
Evet, hakikaten Mehmet Kayalar ağabeyin hiçbir eserini okumasanız bile şiir kitaplarına şöyle bir göz gezdirmeniz onun ne kadar muhteşem yürekli ve ne kadar harika bir insan ve bir dava adamı olduğunu oradan zaten anlıyorsunuz. Aslında ben çok onu anlatmak da istemiyorum. Ee, müsaade ederseniz direkt şiirlerini okuyalım e, ve hakikat daha çok ortaya çıksın. Olur mu?
Evet. Buyurun, buyurun İbrahim Hocam.
Ee, ben hakkı beyan, e, hakkı ilan ondan başlamak istiyorum. Çünkü hem kendisini hem karşısındakileri anlatan bir şiirdir. Ee, şöyle bir fon müzik de verebilir miyiz bilmiyorum ama şöyle açacağım gelirse artık.
Evet, tabii, tabii, çok güzel olur.
Beklemem nefsim için asla safa dünyada ben. İstemem tek vasıta Rahman'a ilticada ben. Rahmeti Rahman'a oldum ta ezelden mülteci. Hamdülillah, şirki imha eyledim ey mürteci. Kale almam nefsimin ikbalini, idbarını. Yırtarım hak uğruna görsem aduvun bağrını. Ey bana tan eyleyen insafa azıcık gel hele. Beklemem ikdamıma asla mükafat, nafile. Talip olmam kimsenin lütfuna, eğmem ki ser. Çok ağır zira bedel cevheri hürriyet gider. Hakka nazır gözlerim hiç masivayı istemez. Rütbe mansıp hep senin, ruhum fenayı istemez. Çekmedim ruhumda edna bir esaret barını. Hamdülillah, Halık'ım lütf eyledi gülzarını.
Gerçi müznip, acizim, biçare, asi, bi vefa, bir dahilem ey şefaatkânı Ahmet Mustafa. Görmemiş tarihi alem böyle zalim bir eli. Şermesar ettin adü, cevrinle hep müstakbeli. Sinemi açtım, cefanın tığı incitmez beni. Görmüşüm zira cefa damında cennet gülşeni. Hapsi zindanın, kelepçen ruhuma tacü serir. Zulmü bidadın be gaddar, cehdime revnak verir. Tığ-ı zulmün, damı celladın, cefan bilmem nesse. Hapsi zindanın bize, darül ilim bir medrese. Din için ettik feda, can, hanuman evladı biz, dökse gök, fışkırsa mevt, dağlar zemin, ateş deniz. Tarumar oldun sükutumdan, hitabı etmeden, söyle hain, söyle. Kıvranman, telaşın hem neden? Mansıbın, arzun ve rütben izdicahın esfeli. Hizb-i Kur'an'dan behey zalim, çek o bedbaht eli. Sayhasından azmimin, mevçler saçar ummanı dil. Böyle ummanlarda seyran, ey zelil haddin değil. Dehşetin, zulmün, cefan bu azmime şiddet katar. Yelkeni kopmuş gemin, haşmetli mevcemden batar. Kafir etmez zulmünü, hatta o cani eşkıya. Bir kızarmaz yüz ki, beklenmez hayasızdan haya. Kahrı bidat, zulmü istibdadı el hak çiğnerim. Hakka nazır, hakkı natık, hakkı ilan eylerim. Evet, e, Caner Hocam.
Evet, buyurun.
E,
Evet, e, başka var mı e, İbrahim Hocam?
var, evet. Devam edebilirim.
Buyurun, buyurun.
Evet.
Tabii tabii devam edin.
Peki.
Çok güzel gidiyor. Böyle dalıp gittik. Çok güzeldi gerçekten.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Hı hı.
Fon geliyor değil mi arkadan bilmiyorum ama fonsuz herhalde.
Biraz az geliyor herhalde. Biraz fonu bilmiyorum nasıl ayarlayabilirler mi arkadaşlar ama
Biraz daha arttırayım sesi ben.
biraz daha arttırabilirsiniz, evet.
Tamam. Oradan da müdahale edilebiliyorsa sevinirim.
Bakalım.
Evet. Bu şiirinde de Risale-i Nur'a daveti adeta konu alan e, bir seyir içerisinde giden bir şiir. Nur'a Gel isimli şiirimiz. Eyyühel ihvan gel, envara gel, imana gel, fethi nusretle açılmış rayeti Kur'an'a gel. Bak, hidayet şemsinin envarına bir göz açıp, külliyat-ı nuru gör, ihsana bak, Rahman'a gel. Perde-i zulmatı yırtmış, arzı pür nur eylemiş. Cepheyi envara gel, tılsımkeşi sultana gel. Münkeşif satında esrar, münakis bahrinde nur. Ey saadet daisi, ayne-i Furkan'a gel. Etme Kur'an'ın ziyasından sakın kat-ı nazar. Sofray Rahman'a çık, ikrama gel, ihsana gel. İştiyakın nur için asarı doldurmuş iken, ebkemü lal olma ey nur bekleyen, izana gel. Ahd-ı misakı feramuş eylemek layık değil. Daveti Rahman budur, gel, ahd ile peymana gel. Fehmine, idrakine asrın, bu nur eyler hitap. Kal'ay iman budur, imana gel, fermana gel. At nikabı gafleti, seyret bu nur satveti, secde-i Rahman'a gel, Firdevs'i gör, seyrana gel. İttihad-ı Ahmedi'dir, çare-i aman bize. Ehli hak gel, Hizb-i Kur'an-ı Azimüşşan'a gel. Savleti adaya karşı, kal'ay Kur'an'a gir, aşıkane halkayı imana gel, merdane gel. Bir hakaik bahrinin şehname-i irfanı bu. Derde derman bekleyen, meydana gel, ummana gel.
Görmek istersen hakaik şemsinin elvanını, ey delail bekleyen, izan budur, bürhana gel. Cenneti adnin, muallanın bu Tuba Kevseri, bağı rıdvan isteyen, iman budur, rıdvana gel. Münceli esmayı hak, sadrında ol nur bahrinin, ey tecelli bekleyen, imana gel, irfana gel. Hamdülillah, nur ile esrara olduk aşina. Ey fakira, nura erdin, secdeyi şükrana gel. Secdeyi şükrana gel. Evet, bu da Nura Gel isimli şiirimiz.
Heh, evet, evet. Maşallah çok. Tabii şey gibi e, yani e, biraz Ali Ulvi Kurucu da hani o, o tarz şeyler onlarda da var ya, böyle irfan, hem irfan mesleğinin böyle irfani bir duyuş var, hem hakikatten beslenen böyle ilmi bir e, şey var şiirlerinde. E, hem bir edebi zevk var, bir incelik var. Gerçekten e, çok Allah razı olsun yani e, Mehmet Kayalar abi her yönüyle gerçekten. Evet, başka varsa alalım hocam.
Var var evet, ben e, dört beş tane hazırladım.
Buyurun. <laughs> Çok güzel. Ben böyle e, daldım gidiyorum yani.
Bilmiyorum.
Siz <laughs> ne kadar okursanız yapabiliriz.
<laughs>
Allah razı olsun.
Tamam, o zaman e, şeyi de okuyalım. Arz-ı Mukaddes var, bir de e, şey var. Burcu Enversin Efendim var elimde.
Evet, evet olabilir.
E, hatta Burcu Enversin'i okuyalım.
Yani
Biraz daha yumuşak ve güzel gidiyor.
olur, evet. O daha şey. Evet, evet. Buyurun.
Bu da bir bayram münasebetiyle pek muhterem üstadımıza arz edilen bir tebriktir, bir arızadır. Burcu Enversin efendim, kalay İslam'a sen, nail olmuşsun bugün, Kur'an ile ikrama sen. Sensin ol dellali Kur'an, yoluna canlar feda. İltifat-ı Şah-ı Merdan ile sensin mukteda. Vasfını resmetmeye yok takatim, gelmez dile. Sen müeyyetsin efendim, ol keramat-ı gavs ile.
Sensin ol nur naşiri, feyzin demadem aşikar. Oldu mülhitler tahassüngahı, senle tarumar. Kıl keremler bendene, kim çarunu açar söyledim, sen müceddit karibanı hatemisin seyyidim. Lütfunu bekler gedayız, affedip huddamını, aldı feyzinden bu Mehmet, daima ilhamını. Fırkayı naciyeyiz biz, rahı tevhid cephemiz, peşivayı alemi İslam, sensin şüphesiz. Günlerin olsun mübarek, hatırın bulsun safa, ismi pak hak için Ahmet, Muhammed, Mustafa aleyhissalatü vesselam.
Eyvallah. Evet. Allah razı olsun.
Yine teşekkür ederim. Yine e, Arz-ı Mukaddes isimli bir şiiri var biliyorsunuz, Filistin için yazmış olduğu. Çok duygulu bir şiir, çok beğendiğim ve bugünlere de gerçekten e, adeta ad, ışık tutan, ayna tutan bir şiir. Kanlı hançer mi Filistin, o ne bağrında senin? Sana gökler ve zeminler ediyor şimdi enin. Söyle ey arz-ı mukaddes ki, hariminde o kim, görecek miydi gözüm haydudu, sinende mukim? Çiğniyor kahpe ve en kirli ayaklar işte, sana mahzun bütün ervah duruyor peyveste. İşte çiğnendi haremgah, yıkılıp böyle hudut. Hem de milletler içinden o zelil kavmi Yehud. Şimdi gördükçe hariminde gezen mel'unu, sarsıyor ruhumu dehşet, hele andıkça bunu. Söyle, milyonla şehidin kanı olsun mu tebah? Yeter ey milleti merhume, yeter, oldu sabah.
Enbiya yurdu Filistin, şüheda metfenidir. Hangi imana sığar yaptığınız, söyle nedir? Yıkılırken o aziz metfeni eshab-ı Nebi, seyredin öyle mi? Eyvah, ne feci ya Rabbi. Kanlı yaş, ar ile dök, şimdi çekil bir safhaya, en zelil kavm seni benzetti bugün maskaraya. Daldım yine hicrana bugün, derd ile yandım. Andım koca mazi seni, hüsran ile andım. Hançerledi kalbgâhımı bir kavmi neciste, bir aksi sada yok mu acep sendeki histe? Milletler içinden seçilen o kavmi zelile, verdin o mukaddes yeri bak, kendi elinle. Davacı olur ruhları ecdadı necibin, ufkunda dururken kanı eshab-ı güzinin. Kirlendi mülevves o ayaklarla ceziren, peygamberin ister onu defetmeni senden. Her zerre-i hakin ki senin arzı mukaddes, her lahza olur türlü tecellilere mahkes. Milyonla şehitler hani sinende mukimdi, en kirli ayaklar eziyor göğsünü şimdi. Bir ülke ki her zerresi bin hatıra saklar, davran ne durursun yine sarsılsın ufuklar. Silkinmeni bekler, baksana duruyor eyyam. Davran yine arslan gibi manzume-i İslam. Etsin mi nifak, alemi İslam'ı perişan, tevhide sarıl, azme yapış, işte nigahban.
Evet. Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ee, İbrahim Hocam, e, evet buyurun.
Eğer isterseniz Kaside-i İslam ve Ayasofya'da var. Ee, tabii isterseniz vaktimiz varsa.
Evet, isterseniz Ayasofya'yla e, bitirmiş olalım. O gerçekten çok e, güzel bir şeydir. Muhteşem bir şiir. Onunla bitirelim isterseniz. Buyurun.
Olur, tamam, öyle yapalım. İsabet olur. Hem bugünlerde Ayasofya'nın e, ve İstanbul'un kurtuluş e, Şuna da bir istinad olur.
Evet. Evet, inşallah.
Hülya mı acep? Yoksa ki kabus mu bu rüya? Eyvah, o ne? Zulmette mi kaldın Ayasofya? Beş yüz sene tevhid ile inlerdi zeminin. Hüsranla yazık, arşa çıkar şimdi eninin. Tevhide asırlarca makarken ulu sinen, matemzede bir laht mısın esnama bugün sen? Gözyaşları matemle döker kalbi sema, ruhi zeminler. Hüznünle senin ruhu feza ağlayıp inler. Mazi ki senin ruhu hazinene girdi. Satvet dolu tarih koca kubbende belirdi. Sinen ki acayiplerin esrarını saklar. Ey harika, Fatih sana, tarih sana ağlar. Hançerledi imanını kimler Ayasofya. Ekdarına mahzun oluyor gökte Süreyya. Yırt perdeyi zulümatı, yeter dalma sükûte. Tehlilinin avazı erişsin melekûte. Çek seyfi muallanı, çıkıp aleme haykır. Şahlan da harimindeki esnamı bütün kır. Kubbende melekler yine saf saf dile gelsin. Ey mabedi nur, bir koca tarihe bedelsin. Ayat-ı mefahir dolu mihrab ile kubben, İmanlı diyarında esarette misin sen? Ey Fatih-i Sani, yetiş imdada, yetiş gel. İslam yedi beyzasına minnetle uzat el. Kubben gibi matemli sema, gamlı bu dünya. Heyhat, bu ne matem ki büründün Ayasofya.
Ey hissi bedi, tuttu semavatı eninim. Hicranıma da vurma, yeter kalbi hazinim. Hicranıma da vurma, yeter kalbi hazinim.
Evet.
Evet.
Evet. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Ee, inşallah Cenab-ı Hak e, Fatih Sani'den sonra Selahaddin Eyyubi Sani'yi de inşallah e, nasip eder de, değil mi? E, Kudüs'te inşallah Cenab-ı Hak e, onun da kurtuluşuna vesile olur inşallah.
Evet.
E, Allah razı olsun.
Amin. Amin.
Çok teşekkür ediyoruz. E, bu İbrahim Hocam, bu e, Mehmet abi, Mehmet Kayalar abinin şiirlerinden e, bestelenenler var mı ya da böyle bir e, teşebbüs var mı?
Evet, e, Hamza e, İçin'in oğlu Mehmet Emin İçin'in böyle bir çalışması var. Kendisi de yine Kayalar Ağabey'in talebesidir. E, garip bir şeydir ki Kayalar Ağabey'in e, talebeleri birçok işini yapıyor. Yani onun e, şiirlerini besteleyip, güfteleyip e, şey yapan, söyleyen talebesidir. Şiirlerini okuyan talebeleridir. Hayatını yazan, anlatan talebeleridir. Yakın talebeleridir. Dolayısıyla bu konuda ciddi e, bir böyle bir araştırma içine girdiğimde bunu gördüm. Bu da çok enteresan. E, dediğiniz gibi şiirlerini besteleyip güfteleyen, e, söyleyen Mehmet Emin İçin isimli bir e, talebesi var. Ve gerçekten de çok harika yapmış bunu. E, kendisinden alabilirsiniz, bizden de alabilirsiniz.
Evet. İnşallah.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyoruz ee, İbrahim Halil Akboyun hocam. Ee, gerçekten e, çok güzeldi. Allah razı olsun. Cenab-ı Hak tekrar Mehmet Kayalar abimizden razı olsun. Ona rahmetiyle muamele etsin inşallah. Teşekkür ediyoruz tekrar. Evet değerli izleyiciler, Mehmet Kayalar abi e, anlatılmakla bitmez gerçekten. E,